Tarih, birçoğumuzun bildiği üzere, yaşayanın en büyük dersidir. Ve hiç şüphe yok ki Türk futbolunun kalbi bu iki rakibin mücadelesiyle atıyor. Aslan ve Kanarya'nın rekabetinin her yıl artan taraftarlarından biri olarak bizler, bugün sizlerle bu yüzyıllık çekişmenin en gizemli sayfalarını masaya yatırıyoruz. Aslında bir rekabet, genellikle iyi komplikanın neticesidir. Ancak ezeli rakip kavramında daha derinine inmek ve hepimizi ilgilendiren büyük soruları yanıtlamak için geldik bu belgeselimize. Birkaç yıl önce Kadıköy'ün tam ortasına, Ali Sami Yen Stadı'nın yakınına, Fenerbahçe taraftarlarının oluşturduğu devasa kanarya figürünü gördüğünüz oldu mu? Tavukların 24 saat önce yaptıkları bir bayram kutlaması değil bu, ama ne de olsa çok renkli bir hayat yaşıyoruz. Bu rekabetin her iki tarafta da birçok efsane ürettiğini sizler de biliyorsunuz. İşte bu büyük mücadele, hepimize bir şeyler öğretir ve bazen pek de hoş olmayan gerçekleri gün yüzüne çıkarır. Örneğin bir depremde kaçanların sayısıyla veya bir sel felaketinde ne kadar çok insan ölen varsa hepimizin bilmesi gereken gibi önemli ve temel bilgilerin bilinmemesi hepimizi düşündürmektedir. Fenerbahçe'nin 1980'lerde oynadığı maçlar hepimize güzel örnek niteliğindedir. İşte o dönemde Galatasaray 13 yıl aradan sonra ilk defa şampiyonluk elde etti. Bir önceki sezonda Fenerbahçe'di bu durum ama Fener, Galatasaray'ı yenerek lig şampiyonluğu kazandı. Süleyman Özeren'in deyişiyle, futbolu sadece oyun olarak değil, bir felsefe, sanat ve hayatta olduğu kadar hayatın dışından da çıkıp gerçek anlamını kazanan bir kavramdır. Aslında tüm bu çekişme ve savaşlar, hepimizin hayatta geçireceği bir dizi mücadele içinde bir dersi içerir. Bu belgeselde tarihin başlangıcıyla, en unutulmaz oyunlara kadar hepimizi kapsayan büyük tartışmalara değineceğiz. 7-0 ve 6-0 gibi skorların ardındaki hikayeler, hakem hataları ve her iki takımdaki tribünlerin psikolojik savaşını deşifre edeceğiz. Görüntü ve seslerle bu belgeselimize sizleri bekliyoruz. Tavuklarla aslanların bitmeyen mücadelesi, işte size Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hikayesi.